Allahu Teala bize Kur'an-ı Kerim'i nazara veriyor. Kur'an'ın ehemmiyetini anlatıyor. Aziz ve alim olan Allah Celle Celaluhu tarafından indirilmiş olan bu Kur'an, hakikaten Müslümanların en büyük nimetlerinden birisidir. Elhamdülillah. Allah bizi yaratandır. Rızkımızı verendir, yaşatandır. Vakti saati gelince öldürecek olandırdı. Dünya hayatında bir kısım kanunlar koymuştur. Bazı şeyleri yapmamızı istemiş, bazı şeyleri yapmamamızı istemiştir. Çoğu şeyi de serbest bırakmıştır. İster yapın, ister yapmayın, keyfinize kalmış demiştir. Dinin yasakları çok azdır. Emirleri de insanların saadeti doğrultusunda olduğu için hiçbir sıkıntı vermez, zevkle yapılan emirlerdir. Onun ötesinde zaten mübahlar var, serbestlikle. Serbest alanı insan Allah'ın rızasını gözeterek ve şükrederek kullanırsa onun da bir ibadete dönüşme imkanı var elhamdülillah. Bu arada yapılan hataları, günahları da affeder, tövbe eden, yani günahından dönen müminlerin tövbesini kabul eder. O zaman <clears throat> günahının üstünü örterek kimseye göstermez ahirette hesaba çekerken rezil ve rüsvay etmez elhamdülillah. <clears throat> Böylesine bir güzel din ile kim mücadele eder? Aklı başında olan her insanın bunu kabul etmesi lazım ama bazı insanlar şeytan tabiatlı olup kibirlidirler. Menfaatlarına düşkündür insanoğlu. Bu kibirinden ya da çıkarlarını kaybedeceği korkusundan dolayı dinin emirlerini kabul etmediği olmuştur. Hem de çoğunlukla böyle olmuştur.